Hello, hello friends. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Welcome, welcome friends. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. How are you? Nasılsınız? I am great. Ben harikayım. My name is Pofuduk. Benim ismim Pofuduk. Şimdi sizlerle eğlenceli bir şekilde altıncı üniteyi işleyeceğiz. Are you ready? Hazır mısınız? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's start. Haydi başlayalım. Let's start. Haydi başlayalım. Ünitemizin ismi Fun with Science. Fun with Science. Repeat after me. Benden sonra tekrar edin. Fun with Science. Fun with Science. Fun with Science. Bilimle eğlen. Bilimle eğlen. Behind, arkasında. Behind, arkasında. In, içinde. In, içinde. Under, altında. Under, altında. In front of, önünde. In front of, önünde. On, üstünde. On, üstünde. Near, yanında, yakınında. Near, yanında, yakınında. Let's repeat. Haydi tekrar edelim. Repeat after me. Benden sonra tekrar edin. Behind, arkasında. Behind, arkasında. In, içinde. In, içinde. Under, altında. Under, altında. In front of, önünde. In front of, önünde. On, üstünde. On, üstünde. Near, yanında, yakınında. Near, yanında, yakınında. The brush is in the box. Fırça kutunun içinde. The brush is in the box. Fırça kutunun içinde. The brush is in front of the bottle. Fırça şişenin önünde. The box is near the brush. Kutu fırçanın yanında.
Where is the brush? Where is the brush? Fırça nerede? It is behind the bottle. It is behind the bottle. O şişenin arkasında. O şişenin arkasında. Mix the paints. Mix the paints. Boyaları karıştır. Boyaları karıştır. Water the flowers. Çiçekleri sula. Çiçekleri sula. Cut the paper. Kağıdı kes. Kağıdı kes. Shake the bottle. Şişeyi salla. Şişeyi salla. Color the picture. Resmi boya. Resmi boya. Bunların başına don't gelirse o şeyi yapma olur. Mesela don't water the flowers. Çiçekleri sulama. Don't cut the paper. Kağıdı kesme. Bu şekilde neyin başına gelirse o şeyi yapma demiş oluyor. No, don't mix the paints. Hayır, boyaları karıştırma demiş oluyor. Bir tane burada örnek vermiş bakın. I can fold the paper. I can fold the paper. Ben kağıdı katlayabilirim. I can fold the paper. I can fold the paper. I can fold the paper. Ben kağıdı katlayabilirim. I can shake the bottle. I can shake the bottle. Ben şişeyi sallayabilirim. Repeat after me. Benden sonra tekrar edin. I can mix the paints. I can mix the paints. Ben boyaları karıştırabilirim. Ben boyaları karıştırabilirim. I can plant flowers. I can plant flowers. Ben çiçekleri dikebilirim. I can plant flowers. What is brush in Turkish? Brush'ın Türkçesi nedir? Fırça. Experiment, experiment, experiment deney demek. Experiment, experiment. Box kutu. Box, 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 box kutu.
Scientist, scientist, scientist bilim adamı demek. Scientist bilim adamı. Shake sallamak. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake sallamak. Mix karıştırmak. Mix karıştırmak. Fold katlamak. Fold katlamak. Put koymak. Put koymak. Pour dökmek. Pour dökmek. Put some ice in the glass and pour water. Bardağın içine biraz buz koy ve suyu dök. Ice, buz. Before, önce. Before, önce. Melt, erimek, eritmek. Melt, erimek. After, sonra. After, sonra. Melt, erimek. Plant, dikmek. Plant, dikmek. Seeds, tohumlar. Seeds, tohumlar. Plant the seeds, tohumları dik. Plant the seeds, tohumları dik. Water the seeds, tohumları sula. Water the seeds, tohumları sula. In front of, önünde. In front of, önünde. On, üstünde. On, üstünde. Behind, arkasında. Behind, arkasında. Under, altında. Under, altında. Near, yanında, yakınında. Near, yanında, yakınında. In, içinde. In, içinde. Where is the pencil? Kalem nerede? Where is the box? Kutu nerede? Where is the glass? Bardak nerede? Where is the palette? Palet nerede? Don't mix blue and red. Mavi ve kırmızıyı karıştırma. Give me the paints. Boyaları bana ver. Mix blue and red. Mavi ve kırmızıyı karıştır. What is experiment in Turkish? Experiment kelimesinin Türkçesi nedir?
Fold, katlamak. Plant, dikmek. Shake, sallamak. Mix, karıştırmak. Cut, kesmek. Water, su, sulamak, sulamak. Water, sulamak. İki anlamı da var yani. Su anlamı da var, sulamak anlamı da var. See you. Görüşürüz. Take care. Kendinize iyi bakın.